Balasıyam, keçidir zurnasıyam, şəhərli bir gözəlin eşqinin möhtacıyam, Azəri balasıyam.
Herkese merhabalar. Bugün Elçin kardeşimle mangal yapacağız. Şaşlık diyorlar burada. Eva sağ olsun beni aradı. Aşağı indi. Bir indim baktım. Bekliyorum, yok kendisi. Sonra baktım başka arabayla gelmiş. Bir bak, kornaya çaldı. Bir baktım kendisiymiş. Hemen bindik arabaya. Şimdi e, mangal yapmaya gidiyoruz. Yapacak mı yoksa orada hazır mı? Nasıl?
Hazır, hazır.
Hazır.
Zakaz, zakaz yapmışıq.
E, sipariş etmiş sağ olsun. Şimdi oraya gidiyoruz. E, dediğim gibi Azeri candır, gerisi yalandır.
Düz, düz.
<laughs> Değil mi?
Düz, düz abi, düz diyorsun.
<laughs> Ya Elçin, Elçin'i ben geç tanıdım burada.
Doğru diyorsun.
Yani dört yıldan beri buradayım. Ama gerçekten çok geç tanıdım burada Elçin'i. Keşke daha önce tanısaydım. Böyle mükemmel bir insanı hani geç tanımak çok üzdü beni. Çünkü yakında ben Türkiye'ye gideceğim. Ama Türkiye'ye gitsem de Elçin'i her zaman arayacağım yani.
Əlaqələrimiz olacaq. Daim əlaqələrimiz olmalıdır.
Az önce bir tane müzik dinliyorduk. Azeri Balasıyam.
Azər.
Azəri balasıyam, keçidir zurnasıyam, şəhərli bir gözəlin eşqinin möhtacıyam.
Evet, şu anda Elçin kardeşimle e, bir yere geldik. Burası Azerbaycanlıların yeri, doğru mu?
Düz abi, düz, doğru.
Evet, düzdür. Ee, sağ olsun ayrı bir yerde bize yemek hazırlamışlar. Şöyle bir yerde. Sadece bize özel burası. Herhangi bir kimse yok burada. Dediğim gibi şimdi şaşlık da gelecek. Bunun ismi neydi?
Acika.
Acika bu.
O süzme diyorlar ona.
Sizde süzme mi diyorlar? Ya bir de süzme yoğurt diyorlar buna.
Ha. Bu, bu ay sağ ol, eyni, eyni aynı şeydir.
O işte dediğim gibi burada da şimdi birazdan da şey gelecek, mangalımız gelecek. Yani daha doğrusu şey, kuşbaşı etler gelecek. Sağ olsun Elçin kardeşim elinden geldiği kadar bir şeyler yapmış. Çok sağ olsun. Dediğim gibi Azeri candır, gerisi yalandır ya. Vallahi yalan.
Allah canını sağ olasın. Türklərə canımız qurban. Azəri Türk fərqi yoxdur. Hamımız bir millətik, bir dövlətik.
Eyvallah, sağ olasın Elçin.
Allah canlarını sağ eləsin.
Sağ olsun Elçin.
Çox heyf ki,
Evet, yemeğimiz geldi. Ee, ne oluyor bu? Hangi et bu şu, şu anda?
bu hamısı qavyadın abi.
Gavyadın değil mi?
Hə, qavyadına bir də baranla.
Bir e, domates pişirilmiş.
Şaşlığı.
İşte ızgara yapılmış sağ olsun. Ya güzel bir yemek yiyeceğiz, o bir kesin. Gerçi ne olursa olsun hepsi güzeldir burada.
Həm də klarnet salam.
Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi Levent, Levent'in yanına mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Yox, birinci benim bagajdan gidelim dükkana.
Tamam, şimdi Elçin kardeşimin marketine gidiyoruz. Bu şehirde ilk petrolü bulan kişi e, Ferman Salmanov. Şehir gelişmiş, büyümüş, bu şekilde bir şehir olmuş burası. Daha önce burası, duyduğuma göre burası sürgün yeriymiş daha önce.
Sab Ay sağ ol, hə.
Yani cezaevinde kalanları bu tarafa sürgüne gönderiyorlarmış. Ve Sovyetler Birliği'nde, evet.
Sovetlər Birliyinə qurmuş. Onda tapmışdı petrolü burada.
Ondan sonra işte Azerbaycanlı kardeşimiz şey demiş. Ben burada ben neft bulacağım demiş ve bulmuş. Az önce şey demiştik, Levent'in yanına uğramayacağız dedik ama e, Elçin kardeşim dedi ki ben dedi Levent'i aç bırakmayacağım. Kendisini eve götürmek istiyorum ve hemen geri dönüp Levent'in yanına geldik. Şu anda Levent içeride bir bayanın saçını boyuyor. Şimdi o da bur- buraya gelecek.
Evet, şimdi Levent e, kadının saçını boyadı.
He, kadını boyadım.
Şimdi
Boyadım koydum oraya.
<laughs> kadını boyamadı tabii. Kadının saçını boyadı. Ben o kadını yaşlı sandım.
Yo, gayet genç kız, on dokuz yaşında, yirmi yaşında
Genç bayanmış.
Ha ben de gencim.
genç kız.
O da genç.
Ben genci.
<laughs>
Ee, sonra ne dedi biliyor musun? Elçin dedi ki ya dedi, Levent orada açken biz dedi yemek yemeyiz.
İşte Müslüman din kardeşlerimsiniz benim ya vallahi.
Aynen.
<laughs>
Hemen sana özel bir e, şey yaptı.
Teşekkür ederim.
Bir, bir millet iki devleti Azeri iki.
Bir şaşlık sana özel bir şaşlık sana yaptı ve paketi de getirdi.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Yağsız dedi ki Levent yağlı yemez dedi.
Yok, yağlı yemiyorum yağlı.
Bak adam biliyor seni.
Biliyor tabii. Bilecek tabii.
Azeri balasıyım diyor. Az önce öyle bir şaka vardı.
Ben Azeri
Neyse, bu son videom olsun burada.
Evet.
Niye ki?
E, tamam bitti artık, ne çekeyim ki?
Sen seni mi seçsin amına koyayım? Ne ne ne
<laughs> Evet Elçin.
Eşk olsun kardeşlere.
Levent.
Selam.
Ne selam.
Ne selam sağ ol diyorlar, salam verdin ya.
Selam verdik neyse.
Aleyküm selam diyor.
Bugün nasıl benim yeni tişörtüm nasıl? Çok para verdim buna.
Çok güzel. Çok güzel olmuş Yaşar.
dört yüz elli rubleye aldım bunu.
dört yüz elli çok abi çok.
<laughs> Çünkü çok değil mi?
dört yüz elli ruble sen ne diyorsun ya? Vallahi çok dört yüz elli.
Aa, çok para. Öyle öyle ucuz verin biz para.
dört yüz elli Y T L.
Tişört mü giyerim ben? Neyse haydi benden bugün bu kadar.